Herkese merhaba, ben IT Governance Turkey ekibinden Bahar. Bu haftanın haberlerini sizlere ben sunacağım. İlk haberimizle başlayalım. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı'ndan TürkSat 5A açıklaması. Uzayda çok daha güçlü olacağız. Türkiye'nin yeni haberleşme uydusu TürkSat 5A, 8 Ocak saat 04.26 itibariyle uzaya gönderildi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, yeni haberleşme uydumuz sayesinde Türkiye'nin uzayda daha güçlü bir konuma geleceğini açıkladı. İstenmeyen SMS, elektronik posta ve sesli aramalara son. Ticari Elektronik İleti Yönetim Sistemi İYS kullanıma açıldı. Ticaret Bakanlığı resmi web sitesinden yayınladığı yazılı açıklama ile istenmeyen SMS, elektronik posta ve sesli aramalarla ilgili rahatsızlıkları ortadan kaldıran Ticari Elektronik İleti Yönetim Sistemi'nin bugünden itibaren hayata geçirildiğini duyurdu. İYS ile temel amaç onaysız ticari elektronik iletilerin tüketicilere gönderilmeden engellenmesi ve istenmeyen mesaj trafiğinin azaltılması. Vatandaşlar iys.org.tr web sitesini ziyaret ederek tüm ticari elektronik ileti onaylarına ulaşabilir ve dilediklerini onaylayıp dilediklerini reddedebilirler. WhatsApp'tan olay açıklama. Verilerini Facebook'ta paylaşmayanlar WhatsApp'i kullanamayacak. WhatsApp 8 Şubat 2021 itibariyle yürürlüğe girecek yeni gizlilik ilkelerini açıkladı. Şirketin internet sitesinde yapılan açıklamalar WhatsApp'in bundan sonra Facebook ile rahat rahat veri alışverişini yapabileceğini gözler önüne seriyor. Veri paylaşımına izin vermeyecek kullanıcılar WhatsApp kullanamayacaklar. WhatsApp'in internet sitesinde yer alan bilgilere göre kullanıcılara ait veriler Facebook'un yanı sıra Facebook tarafından kurulmuş diğer şirketlerle de paylaşılacak. WhatsApp'tan hiçbir şeyin değişmeyeceğini gösteren yeni açıklama. WhatsApp, Türkiye'de ve dünyada geniş yankı uyandıran gizlilik bildirimi ile ilgili yeni bir açıklama yaptı ve konunun yanlış anlaşıldığını, aslında verileri korumaya ilişkin hiçbir şeyin değişmeyeceğini belirtti. Aşağıdaki şekilde hangi kullanıcı verilerinin görülebildiğini ve hangilerinin görülemediğinden bahseden WhatsApp, kullanıcıların mesajlarını güvenli bir şekilde saklamaya devam edeceğini ifade ediyor. WhatsApp ve Facebook mesajlarınızı göremez ve görüşmelerinizi dinleyemez. WhatsApp, mesaj ve arama kayıtlarını tutmaz. WhatsApp ve Facebook paylaşmış olduğunuz konum verilerini göremez. WhatsApp, rehberinizdeki kişileri Facebook ile paylaşamaz. WhatsApp grupları özel olmaya devam edecek. WhatsApp'taki mesajlarınızın kaybolmasını sağlayabilirsiniz ve WhatsApp'taki tüm verilerinizi indirebilirsiniz. KVKK WhatsApp hakkında soruşturma başlattı. Kişisel Verileri Koruma Kanunu KVKK, WhatsApp'in son güncellemesini değerlendirmek üzere bugün bir toplantı düzenledi. Toplantının ardından WhatsApp hakkında soruşturma açılmasına karar verildi. Anadolu Ajansı'nın haberlerine göre bugünkü KVKK toplantısında WhatsApp'taki yeni değişikliğin kişisel verilerin korunması mevzuatına uygunluğu incelendi. WhatsApp'in veri işleme şartları, yurt dışına veri aktarımı ve temel ilkeler yönünden inceleme başlatmasına karar verildi. TUSAŞ, yerli helikopter Gökbey'e can verecek milli motorun ateşleme ve çalıştırma testlerini tamamladı. TUSAŞ, Türkiye'nin ilk milli helikopter motorunun prototipine ait ateşleme ve çalıştırma testlerinin başarıyla tamamlandığını duyurdu. Şirket, geliştirmekte olduğu motoru Türkiye'nin ilk yerel amaçlı yerli helikopteri Gökbey'e entegre edecek. Türkiye'nin ilk helikopter motoruna TEI TS 1400 ismi veriliyor. Çin, dünyanın en büyük kuantum iletişim ağını kurdu. Çin Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'nden bilim adamları Türkiye'nin en uzun ve en büyük kuantum şifreleme ağını kurdu. 700'den fazla fiber QKD bağlantısı ve iki uydu iletişim istasyonundan oluşan ağ, şu anda özel bankalar, elektrik şebekeleri ve devlet kuruluşları tarafından kullanılıyor. Bilim insanlarının esas amacı kuantum anahtarının büyük ölçekli projelerde kullanma olasılığını göstermekti. Bunu da başarmış görünüyorlar. Şirket 150'den fazla kuruluş, 4600 kilometre veri aktarım mesafesi olan ağda güvenli bağlantıya erişim imkanı sağlamış durumdalar. YouTube'un yeni telif politikası. 3 kez ihlal uyarısı alan kanallar tamamen kapatılacak. Dünyanın en büyük video izleme platformu YouTube, telif hakları konusunda oldukça katı kurallara sahip. Videolarında başka videoların ve şarkıların kullanımı genellikle telif hakları ihlali uyarısıyla sonuçlanıyor. Tabi burada en çok tepki kanalları öne çıkıyor. Ancak YouTube bu konudaki önlemlerini daha da katılaştırmaya karar vermiş görünüyor. Platformun bu kararı vermesinin sebebi ise çarşamba günü Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşanan kongre baskını olayları tepki videolarında kullanılan kanallar oldu. Martı çok yakında elektrikli araç hizmeti sunacak. İstanbul içerisinde elektrikli scooter paylaşım girişimi olarak bilinen Martı, buradaki başarısının ardından Ankara ve İzmir'de dahil olmak üzere birçok şehirde hizmet vermeye başlamıştı. Martı girişiminin kurucusu Oğuz Alper Öktem, kişisel Instagram hesabından yaptığı bir paylaşımla uzun zamandır gündemde olan Martı elektrik araç iddialarını doğruladı. Türkiye'de 1.6 milyon siber saldırı gerçekleşti. WatchGuard 2020 yılında Türkiye'de gerçekleşen siber saldırılar ile ilgili önemli istatistikleri açıkladı. WatchGuard'ın tehdit laboratuvarından elde edilen verilere göre 2020 yılında Türkiye'de karşılaşılan ve engellenen kötü amaçlı yazılım saldırılarında geçen yıla kıyasla %81 artış görülüyor. Gerçekleşen 1.6 milyon kötü amaçlı yazılım saldırısına ek olarak bu yıl ağ güvenliği saldırılarında da %416 oranında ciddi bir artış olduğu belirtildi. WatchGuard, Tehdit Merkezi tarafından hazırlanan rapora göre 2020 yılında Türkiye'de her gün 4675, her saat 195, her dakika 3 adet kötü amaçlı yazılım saldırısı gerçekleşti. Haberlerimizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Herkese sağlıklı haftalar dileriz. Hoşça kalın.